YouTube videoma hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte içerideki arkadaşları trolleyeceğiz. Nasıl mı trolleyeceğiz? Şimdi teypten vereceğim polis sesini, akılları gidecek. Başlıyoruz videoya. Hay YouTube.
Aga be.
Abi ittifak bak bitmeye kalktığı zaman zaten ben...
Aha geldiler geldiler geldiler.
Polis polis polis.
Beyler.
Emanetleri
Beyler beyler. Emanet yok bende.
Var bende.
Çok güzel.
Var bende.
Sizdeyiz sahne.
Kesin bizi trollüyorlar, ben size söyleyeyim.
Dur dur dur. Dur.
Fake olabilir evet. Ya
Ya koyayım ya.
ya Ortamın içine ettin ya.
Dedim kesin troll diye.
Ya.
YouTube kanalıma video çektim şu anda arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın.
Beğenip abone olmayı
Müzik çaları bir kaldırsana, müzik çaları.